Canlı yayında tansiyon yükseldi. Amerikan seçimlerine dair yapılan canlı yayın programında gergin anlar yaşandı. Hande Fırat'ın sunduğu programda Takvim Gazetesi Ankara temsilcisi Zafer Şahin, gazeteci Razi Canikligil'i Amerikan vatandaşı olduğu için Amerikan Anayasasına el basarak yemin etmekle itham edince Canikligil tepki gösterdi. Şahin'e, sen öyle dar zihniyetli bir adamsın ki yurt dışında yaşayan milyonlarca insanı zan altında bırakıyorsun. Sen aptal, şapşal bir adamsın dedi. Tartışma büyüyünce Razi Canikligil, ben böyle seviyesiz bir programda bulunamam diyerek yayını terk etti.
Onu. E, ya biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Çünkü hani sizi çok zor durumda bırakmak istemedim.
Evet.
Çok zor durumlara düşüyorsunuz bazen.
Zor durumda mı kaldım? Zor durumda mı kaldım şu an?
Bazen zor durumlara düşüyorsunuz o yüzden.
Ne gibi mesela? Nerede kaldım zor durumda?
Ya ben mesela Amerikan Anayasası'na, Amerikan bayrağına basarak yemin etsem, e, yani kusura bakmayın da,
Şimdi Amerika'daki arkadaşlara, siz arkadaşlarınıza da söylediniz mi?
ha kusura, ya kusura bakmayın da e, yani ben burada hele bir de Biden'ı neden desteklediğinizi açıkladıktan sonra benim nezdimde sizin Amerikan seçimlerine dair e, yaptığınız değerlendirmeler taraflı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
E, bu da benim bakış açım.
Siz öyle dar zihniyetli bir insansınız ki, öyle dar ki yurt dışında yaşayan milyonlarca insanı zan altında.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Almanya'da yaşayan, Fransa'da yaşayan, İngiltere'de.
Kimseyi zan altında bırakmıyorum. Yurt dışında çalışan, okuyan, yaşayan milyonlarca insan çıkıp burada Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Ama ne demek başka ülkenin bayrağına el, el, el koyup yemin eden? Ya ne dediğini bilmiyorsun. Aptal bir adamın tekisin sen. Sen aptal, şapşal bir adamın tekisin. Sen milyonlarca insanı şu an zan
Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar
Bir şey diyeceğim.
altında bıraktın
olsun.
Birbirimize bu tip
şu anda. Başka ülkeye yemin
Sana,
kelimelerle hedef ama
etmişsin.
sana yazıklar olsun.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak seviyeni gösterdin.
Milyonlarca insan var.
Se, seviyeni gösterdin Razi.
Sana yazıklar olsun. Sen milyonlarca insana, milyonlarca insanı zan altında bıraktın.
Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum.
Neymiş başka ülkenin bayrağına?
Seviyeni gösterdin. Ait olduğun
Bayrağı.
Razi, Zafer, her ikinizi de yıllardır tanıyorum.
çukurun en dibindesin.
Rica ediyorum aptal, şapşal gibi kelimelerle birbirimize hedef almayalım.
Ama seviyesiz, yani milyonlarca insana, milyonlarca yurt dışında
Böyle bir şey yok.
Şimdi lütfen kendi durumunu kurtarmak için milyonlarca insana, milyonlarca insana iftira atma.
yaşayan Türkiye. Yok efendim, buraya gelen, bir dakika sus, ne grubu ya? Sen demek ki kendi grubuna sesleniyorsun. Ne iftirası ya?
Milyonlarca insana iftira atma.
Sen şimdi kalkıp demedin mi? Sen kalkıp demedin mi yemin ettin diye?
Milyonlarca insan senin gibi çıkıp da Biden'a oy verdikten sonra Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Ya ya susturun ya ben konuşayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hande Hanım, benim konuşmam lazım.
Bir dakika. Şöyle yapalım. İkinizin de konuşması lazım.
Susturmanız lazım.
İkiniz de tabii ki konuşacaksınız.
Ama aynı anda konuşamam. Ben ben dinledim.
Bir dakika ben, bir dakika Razi, Razi bir saniye, bir dakika.
Bütün bütün hakaretlerini dinledim. Bu saygısızlığı.
Ne hakareti ya?
Tamam.
Hakareti kendisi etti.
Bir dakika Zafer, Razi, arkadaşlar bir dakika.
Özür dilesin. Özür dilesin.
Birbirimize birincisi bizler pek çok evet Razi.
Sen cahil, aptal bir gazetecisin, tekisin.
Sen bir
Razi ne yaptın ya?
Cahil, aptal, hiçbir kariyeri olmayan,
zavallısın Razi, zavallısın. Yok yok. Gerçekten zavallısın.
Bence böyle araya girelim.
şapşal bir adamın tekisin sen.
Yani böyle konuşması.
Sen yurt
Seni,
Razi böyle bir şey olmaz.
dışında yaşayan
seni, seni
Razi bak.
milyonlarca Türk'ü zan altında bıraktın.
bütün Türkiye izliyor Razi.
Sevgili
Seni bütün Türkiye
Cumhurbaşkanı,
izleyiciler, sevgili arkadaşlar bir saniye ikiniz
izliyor. Biden,
Cumhurbaşkanı buraya her
de bir
Biden seninle
geldiğinde
sakinleşin.
gurur duyuyor Razi.
Türklere vatandaş olun, Amerikan
Aa, Razi,
Biden, Biden seninle gurur
vatandaşı olun, oy kullanın
Zafer,
duyuyor Razi.
diyen bir insan.
Razi.
Ama hakaretlerini dinlemek zorunda değil.
Gerizekalı.
Arkadaşlar, aa Razi yapma böyle konuşma.
Ama bu ne ya?
Bakın bir dakika.
Bu sevgisizlik, dengesizlik nedir ya?
Razi. Bir dakika ama bunu başka kelimelerle ifade etmenin yolu da var.
Ben bu programın seviyesini yükseltmeye geldim ben burada.
Razi.
<laughs>
Sorularınızı cevaplandırmaya geldim.
Razi.
Sorularınızı cevaplandırıyorum.
Tamam sen bizim seviyemizi tabii ki yükseltebilirsin.
Gelmiş bana Amerikan bayrağına yemin ettin diyor.
Bunda bir şeyim yok benim.
Terbiyesize bak.
Ben baş...
Sen burada Türkler, herkes yemin ediyor. Herkes vatandaş oluyor. Oy kullanmamız gerekiyor.
Herkes çıkıp da Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Burada lobi kurmamız için.
Biden yüzünden Yapmıyor.
Şimdi şöyle yapalım.
Bir dakika.
Yorumluyor, herkes yorumluyor. İşte sana mesaj gönderenler yorumluyor.
Razi, bir saniye. Ama ben bağırıyorum bu sefer ve hoş olmuyor.
Ben de
Şimdi bakın.
benim için program bitmiştir.
Biz bu akşam milyonlarca, milyonlarca insanın evine konuk oluyoruz.
Ben böyle seviyesiz işlere bir daha girmem.
Ondan sonra bu kelimeler kullanılmaz. Birbirinize karşı da tabii ki bir...
Ben bir şey kullanmadım.
Razi mi ayrıldı programdan? Evet, güzel, peki.
Canikligil daha sonra tweet atarak "Hepinizden özür diledim, günlerdir zor dayandım, buraya kadarmış" ifadelerini kullandı.